Kefevi Hazretleri 1. Bölüm Osmanlı Alim ve Velilerinden İsmi Mahmut, künyesi Ebul Fazl'dır. Babası Hacı Süleyman bin kefevidir. Şeyh Mahmut Kefevi diye meşhur olmuştur. 1520 Hicri 926 senesinde Kırım'ın Kefe Liman şehrinde doğdu. 1581 Hicri 989 senesinde Sinop'ta vefat etti. Kabri Sinop'ta Kefevi Camii avlusundadır. Babası Hacı Süleyman bin Abdik Kefevi aslen Çerkez'dir. Müslüman olmadan önce Tatarlar tarafından esir edildi. Karadeniz kıyısındaki İslam beldelerinden Kırım Yarımadası'ndaki Kefe'ye götürüldü. Orada Müslümanlardan alim ve fazilet sahibi bir zat onu satın alıp İslam dinini öğretti. Süleyman Efendi uzun müddet bu alim zata hizmet etti. Müslüman alim onu serbest bıraktı. Hürriyetine kavuşan Hacı Süleyman Efendi Allahü Teala'nın kulu olduğunu unutmadı. Ona ibadet etmekle meşgul oldu. Helal kazanç elde edebilmek için ticarete atıldı. Allahü Teala ona bol mal ve zenginlik ihsan etti. Mekke-i Mükerreme'ye gidip hac vazifesini yerine getiren Süleyman Efendi, sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kabri şeriflerini ziyaret edip feyizlerine kavuştu. Hacı ismini dağılarak memleketi olan Kefe'ye döndü. Kefe'de bulunduğu sırada bir rüya gördü. Rüyasında Kefe şehrinin tam karşısında bulunan Sinop şehri cennet gibi bir hal almıştı. Kendisi elinde yeşil büyük bir sancak tutmuş, insanlar ve şehrin ileri gelenleri sancağın altında toplanmışlardı. Sonra halk ona tabi olup Sinop'un meydan kapısı diye anılan yerin doğu kapısından dışarı çıktılar. Bugünkü Kefevi Camii'nin yerine geldiklerinde Hacı Süleyman Efendi sancağı oraya dikti. İnsanlar o sancağın dibinde Allahü Teala'ya hamd ve senada bulunup tekbir getirdiler. Hayır duada bulunup şükrettiler. Bu rüyayı gören Hacı Süleyman Efendi seher vaktinde sevinç ve neşe ile kalktı. Sinop ahalisinden o sırada kefede oturmakta olan şu anda Kabri Sinop Kefevi Camii'nin yakınında bulunan meşhur Salahaddin Hoca'ya gidip rüyasını anlattı. Salahaddin Hoca yüksek nazar ve firasetiyle Hacı Süleyman Efendi'ye "Ey oğul, senin şahsında bu rüyanın gerçekleşmesine izin yoktur. Ancak senin neslinden salih bir oğul dünyaya gelecek." alemde hüner dolu hatırı sayılır bir kişi olup, senin sancağı diktiğin yerde bir eser bina edecektir diye rüyasını tabir etti. Bu rüyadan sonra Hacı Süleyman Efendi de Sinop'a karşı bir merak ve alaka peyda oldu. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uyarak evlendi. Bu evlilikten 1520, Hicri 926 senesinde Mahmud isminde bir oğlu dünyaya geldi. Çocukluğu, doğum yeri olan Kefe'de geçen Mahmud Kefevi, zamanının usulüne göre küçük yaşta ilim tahsiline yöneldi. Temel dini bilgileri öğrendikten sonra tasavvufa karşı alaka duydu. Kadiriye yolu mensuplarından büyük alim ve veli Takiyüddin Ebu Bekir Kefevi Hazretlerinden ilim öğrendi ve sohbetlerinde bulundu. 23 yaşına geldiği zaman 1542 Hicri 949 senesinde hocasıyla birlikte İstanbul'a geldi. Kanuni Sultan Süleyman Han zamanına rastlayan bu gelişinde ilmini ilerletmek için bazı alimlerin ilim meclisine devam etti. İlk olarak Kaplıca müderrisi Kadı Zade Efendi'nin, sonra sahn Seman Fatih müderrisi Abdurrahman Efendi'nin derslerinde bulundu. Abdurrahman Efendi, Halep Kadılığına tayin edilince, Anadolu Kazaskeri Malül Emir Efendi'nin ders halkasına devam etti. 1552, Hicri 959 senesinde mülazım, müderris yardımcısı olarak, vazife yapmaya başladı. Malul Emir Efendi diye meşhur olan faziletli Seyyid Abdülkadir Efendi'nin hizmetinde bulunduğu sırada zahiri ilimlerde yüksek bir alim ve tasavvuf yolunda fazilet sahibi bir kimse oldu. 1554 Hicri 961 senesinde 20 akçe yevmiye ile İstanbul Molla Gürani Medresesine müderris tayin edildi. Mahmud Kefevi Hazretleri sürekli insanlara vaaz-ı nasihat eder, onlara İslamiyete uymaları hususunda tavsiyelerde bulunurdu. Buyurdular ki, Ölüm, nimet sahiplerinin nimetlerini ellerinden alır. Öyleyse devamlı olan, kaybolmayacak nimeti, cennet nimetini arayın. Selefi Salihinden bir zat şöyle buyurmuştur dünyayı hakkıyla tanıyan kimse onu hakir ve önemsiz görür. Büyük alimlerden birisi buyurdu ki, amellerin üstünü nefsin beğenmediğidir. Yapılan taatin kabul olduğunun alameti, taate devam edilmesidir. Kabul olmadığının alameti ise, o taatten sonra bir günahın yapılmasıdır. Hasan-ı Basri Hazretleri buyurdu ki, istiğfarı çok yapınız. Çünkü Allahü Teala'nın rahmetinin ne zaman ineceğini bilemezsiniz. Lokman Hakim Hazretleri oğluna şöyle nasihatte bulundu. Oğlum, kendini istiğfara alıştır. Çünkü öyle anlar vardır ki o zaman Allahü Teala'dan dilekte bulunanların dilekleri reddolunmaz. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'in Muhammed Suresi 19. ayeti kerimesinde tevhid ile istiğfarı bir arada bildirmektedir. Bir haberde şöyle bildirilmiştir. Şeytan şöyle der. Ben insanları günahlarla helak ettim. Onlar da beni la ilahe illallah ve istiğfar ile helak ettiler. Evzai Hazretleri Yahya İbni Ebu Kesir Hazretlerinden şöyle rivayet etti. Kimde şu altı şey bulunursa imanı kemale erer. 1. Allahü Teala'nın düşmanlarına buz etmek, onları sevmemek. 2. Yazın oruç tutmak. 3. Kışın abdesti güzel almak. 4. Namazı ilk vaktinde kılmak. 5. Haklı olduğunu bildiği halde münakaşa ve mücadeleyi terk etmek. 6. Bela ve musibetlere sabretmek. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Bir adam Peygamber Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem bana nasihatte bulun dedi. Buyurdu ki: Kızma. Adam defalarca tekrarladı. Kızma buyurdu. Nerede olursan ol Allah'tan kork kötülüğün arkasından iyilik yap ki onu imha etsin ve insanlara güzel ahlakla muamele et. Sen Allahü Teala'nın dinini koru ki Allahü Teala da seni korusun. Sen Allah'ın dinini koru ki Allahü Teala'yı karşında bulasın. İstediğin zaman Allahü Teala'dan iste. Yardım dilediğin zaman Allahü Teala'dan yardım dile. Süfyan bin Abdullah Hazretlerinden rivayet edildi. Dedim ki, ey Allah'ın Resûlü sallallahu aleyhi ve sellem, bana İslam'da bir söz söyle ki, senden başkasına ondan bir daha sormayayım. Buyurdu ki, Allah'a iman ettim de, sonra dost doğru ol. Temizlik imanın yarısıdır elhamdülillah mizanı doldurur. Sübhanallahi velhamdülillah yer ve gök arasını doldurur. Namaz nurdur, sadaka burhandır, delildir, sabır ışıktır. Kur'an-ı Kerim lehe veya aleyhe şahittir. Her insan amelleriyle nefsini satar. Ya onu azad eder, ya da helak eder. İyilik güzel ahlaktır. Günah nefsinde yerleşip de insanların ona vakıf olmasından hoşlanmadığın şeydir. Size Allah'tan korkmayı, başınıza köle de geçse kulak verip itaat etmenizi tavsiye ediyorum. Muhakkak ki sizden yaşayanlar çok ihtilaf görecek. Size benim ve benden sonra hidayet ehli olan raşit halifelerin sünnetine yapışmak düşer. Onu azı dişlerinizle ısırınız, sıkı yapışınız. İşlerin sonradan çıkanlarından sakının. Muhakkak ki dinde her bid'at dalalettir. Muaz bin Cebel hazretlerinden şöyle rivayet edildi. Ey Allah'ın Resulü! Beni cennete sokacak, ve cehennemden uzaklaştıracak ameli haber ver, dedim. Buyurdu ki, sen büyük bir şeyden sordun. O şey, Allah'ın kendisine kolay kıldığı kimse için kolaydır. Hiçbir şeyi ortak koşmadan Allah'a ibadet edersin. Namazı kılar, zekatı verirsin. Ramazan orucunu tutar ve hacc edersin. Sonra buyurdu ki, sana hayır kapılarını göstereyim mi? Oruç kalkandır. Suyun ateşi söndürdüğü gibi sadaka hatayı giderir. Geceliğin insanın kıldığı teheccüd namazı da böyledir. Sonra şu ayeti kerimeyi okudu. Korkuyla ve ümitle Rablerine yalvarmak üzere ibadet ettikleri için vücutları yataklardan uzak kalır, ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar hazırlandığını hiç kimse bilemez. Sonra buyurdu ki: Sana işin başını, ortasını, direğini ve sonunu, zirvesine haber vereyim mi? Evet ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedim buyurdu ki, işin başı İslam'dır. Onun direği namazdır, zirvesi cihattır. Sonra buyurdu ki, bütün bunların özünü haber vereyim mi? Evet ya Resulallah dedim. Dilini tuttu ve buna engel ol buyurdu. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, biz konuştuğumuz şeyden mes'ul tutulacak mıyız dedim. Buyurdu ki, Hay Muaz, insanları yüzleri üstüne veya burunları üzerine cehenneme atan dillerinin kazandığından başka nedir? Bir şahıs, Peygamber aleyhisselama geldi ve dedi ki, Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, yaptığım zaman beni Allahü Teala'nın Teâlâ'nın ve insanların seveceği ameli bana bildir. Bunun üzerine buyurdu ki, Dünyada zahit ol, dünyaya düşkün olma ki Allah seni sevsin. İnsanların yanındakine karşı zahit ol, onlarda bulunanı isteme ki insanlar seni sevsin. Birbirinize haset etmeyiniz, neceş yapmayınız. Almayacağı halde malın fiyatını hileli olarak arttırmayınız. Birbirinize buğz etmeyiniz, arka dönmeyiniz. Bir başkasının satın aldığı şey üzerine satış yapmayınız. Ey Allah'ın kulları, kardeşler olunuz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu alçaltmaz, ona yalan söylemez, onu hor görmez. Göğsünü göstererek, takva işte şuradadır. Kişiye şer olarak Müslüman kardeşini hor görmesi yeter. Her Müslümanın diğer Müslümana kanı, malı ve ırzı haramdır. Dört haslet, huy, kimde bulunursa onu terk edinceye kadar onda münafıklıktan bir haslet vardır. Konuştuğu zaman yalan söyler. Söz verdiği zaman sözünden döner düşmanlık ederse fücur eder. Sözleşirse sözleşmeye ihanet eder. Eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseniz, kuşları rızıklandırdığı gibi sizi rızıklandırır. Nitekim kuş aç gider, tok gelir. Ebu Hanife Hazretleri buyurdu ki, ölüm zamanında Adem oğlundan şeytanın çaldığı şey imandır. Şeytan şöyle der, Adem oğlundan şu üç şeyi elde ettiğim zaman daha başka bir şey istemem. Bu üç şey şunlardır. Adem oğlunun kendisini beğenmesi, yaptığı amelleri çok görmesi ve günahlarını unutması. Mahmut Kefevi Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Bir gece Mahmut Kefevi Hazretleri rüya ile mana aleminde Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem huzuru şeriflerine girdi. Mecliste Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali ile Eshab-ı Kiram'dan radıyallahu anhüm ecmain bazıları da hazır bulunuyorlardı. Edebe riayet ederek onlara selam verdi. Her zaman kıldığı namazın tadili erkanını Efendimiz'e arz etmek için önlerinde kıbleye karşı namaza başladı. Hazreti Ali radıyallahu an Mahmut Kefevi Hazretlerinin bu davranışına karşı çıkıp böyle yüksek bir meclise katılmayıp nafile namaz kılmak edebi terk etmek değil midir diye dokunaklı söz söyledi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye hitaben "Ya Ali sen ona itiraz etme." Onun maksadı namazın tadi ile erkanını hakkıyla eda edip edemediğini ve kusurunun olup olmadığını bize göstermektir buyurdular. Mahmud Kefevi Hazretleri Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda iki rekat namaz kıldı. Tadi ile erkan kıldığı diğer namazları da Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hüsnü kabulüne mazhar oldu. Mahmud Kefevi Hazretleri talebelerine şöyle nasihat etmiştir. Buyurdular ki, İbn Mesud Hazretleri buyurdu ki, içerisinde hikmetlerden bahsedilen Allahü Teala'nın rahmetinin umulmasına vesile olan zikir meclisleri, Allahü Teala'nın anıldığı meclisler ne iyi meclislerdir. Bir gün birisi Hasan-ı Basri Hazretlerine kalbinin katılığından şikayette bulununca Hasan-ı Basri Hazretleri ona Allahü Teala'yı anmasını tavsiye buyurdu. Zikir meclisleri kalplerde huşu meydana getirir. Yer yağmurla canlandığı gibi ölü kalplerde Allahü Teala'nın zikrinin yapıldığı meclisler ve faydalı ilim ile hayat bulur. Dünyaya gönül bağlamamak, ve ahirete hazırlık için gayretli olmak, ilim meclislerinde dünyanın gerçek yüzünün ve ayıplarının, cennet nimetleri ve onların üstünlüğü, cehennem ve azabının şiddetinin anlatılmasıyla hasıl olur. Allahü Teala'nın anıldığı yere rahmet iner. Orasını sekinet ve vakar kaplar. Melekler burayı kuşatırlar. Selefi Salihinin çoğu, Böyle bir meclisten manevi huzur içinde kendilerini vakar kaplamış olarak çıkarlardı. Hatta onlardan bir kısmı böyle bir meclisten çıktıktan sonra yemek yiyemezlerdi. Bazıları da o mecliste ne duymuşlar ise derhal o duyduklarıyla amel ederlerdi. Vaaz ve nasihatler öyle kamçılardır ki onlarla kalplere vurulur. Nasıl gözümüzle gördüğümüz kamçılar bedene vurulduğu zaman tesir ederse nasihatler de kalbe öyle tesir ederler. Büyüklerden birisi şöyle buyurdu. Ancak temiz bir kalpten çıkan nasihatler tesir eder. Çünkü kalpten gelerek yapılan nasihat kalbe gider. Sadece dil ile yapılan nasihatler bir kulaktan girip diğerinden çıkar. Tesirli olmaz. İlmiyle amel etmeyen alim mum gibidir. İnsanları aydınlatır fakat kendisini yakıp bitirir. Oruç Rabbi ile kul arasında bir sırdır. Bu sebeple Allahü Teala hadisi kutsi de şöyle buyuruyor: Her iyiliğin mükafatı on mislinden yedi yüz misline kadardır. Yalnız oruç bana mahsustur. Onun mükafatını da ancak ben veririm. Çünkü kulum benim için yeme içme arzularını terk etti. Benim için gözünü haramlara kapadı, dilini muhafaza etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte cennette bir kapı vardır ki ona reyyan denir. Ondan oruç tutanlar girer. En sonuncu girince bu kapı kapatılır. Artık oradan kimse giremez buyurdu. Diğer bir hadisi şerifte ise kim Allah rızası için bir gün oruç tutarsa Allahü Teala onu cehennemden uzaklaştırır buyurdu. Rivayet edilir ki kıyamet günü oruçlular için arşın altında sofra kurulur. İnsanlara hesap verirken, onlar o sofradan yerler. Bunun üzerine insanlar, bunlara ne oluyor? Biz hesap vermekle meşgulüz, onlar ise yemekle meşguller, derler. Bunun üzerine onlara, siz dünyada yerken, onlar oruç tutuyorlardı denir. Allahü Teala Ahsap suresinin 35. ayet-i kerimesinde mealen oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkek ve kadınlar, Allah'ı çok zikreden erkekler ve kadınlar var ya, Allah bunlara bir mağfiret ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Yine Allahü Teala Hakka suresinin 24. ayeti kerimesinde mealen yiyin için afiyet olsun dünyadaki geçmiş günlerde takdim ettiğiniz salih amellere karşılık olarak buyruluyor. Mücahit Hazretleri ve daha birçok alim bu ayet-i kerime oruç tutanlar hakkında nazil olmuştu demişlerdir. Allah için yemesini, içmesini ve şehvetini bırakıp oruç tutanlara Allahü Teala hiç bitmeyen yiyecek ve içecek ebedi saadet nasip edecektir salihlerden birisi o kadar çok oruç tuttu ki artık beli bükülüp sesi çıkmaz oldu. Vefat edince rüyada gördüler. Kendisine ne halde olduğu sorulunca, bana çok kıymetli giyecekler giydirdiler dedi. Ebu Bekir bin Ebu Meryem hazretleri son anlarını yaşıyordu. Hem de oruçluydu. Kendisine orucunu açacak bir şey vermek istediler. Güneş battı mı? diye sordu. Evet dedikten sonra ağzına birkaç damla su damlattılar. Daha sonra vefat etti. Oruç Allahü Teala ile kul arasında bir sır olduğu için ihlas sahipleri nafile oruçlarını başkalarından gizleme hususunda çok gayret gösterirlerdi. İbn Mesud Hazretleri buyurdu ki gece namazının gündüz namazına üstünlüğü gizli sadakanın açıktan verilen sadakaya üstünlüğü gibidir. Amr bin As hazretleri de şöyle buyurdu. Gece kılınan bir rekat namaz, gündüz kılınan on rekattan daha hayırlıdır. İbni Ebi Dünya hazretleri şöyle buyurdu. Gece namazının gündüz kılınan namaza üstün olması, sırlar bakımından daha çok olması, ve ihlasa daha yakın olmasındandır. Allahü Teala gece kendisini zikr için, dua ve istiğfar için, münacat için uyananları Secde suresinin 16. ayet-i kerimesinde mealen şöyle met buyurmuştur. Onlar o kimselerdir ki geceliğin namaz kılmak için yataklarından kalkarlar. Rablerine azabından korkarak ve rahmetinden ümit var olarak dua ederler. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan da hayır yollarına harcarlar. Lokman Hakim Hazretleri oğluna şöyle vasiyette bulundu. Ey oğlum! Allahü Teala'dan çok kork. Fakat rahmetinden ümit kesme. Allahü Teala'nın rahmetinden çok ümitli ol. Fakat azabından emin olma. Bunun üzerine Lokman Hakim'in oğlu babasına, ''Ey babacığım, benim bir kalbim var. Bu dediğini nasıl yaparım?'' deyince, Lokman Hakim, ''Ey oğlum, eğer müminin kalbi yarılsaydı, onda bir Allahü Teala'nın rahmetinden ümit nuru, bir de Allahü Teala'nın azabından korku nuru bulunurdu. Eğer bu ikisi tartılsaydı, biri diğerinden ağır gelmez idi. Birbirine müsavi oldukları görülürdü. Allahü Teala ahir ve akibetimizi hayır eylesin. Amin. <laughs>